Teknosa'nın 2021 yılı birinci çeyrek bilançosu geldi. Bunun rakamlarına bakmaya çalışacağım şimdi Teknosa üzerinde. Öncelikle bir dikey analiz yöntemiyle trend analizle geçtiğimiz dönem ile bu dönemi kıyaslayacağım. Şimdi geçtiğimiz senenin ilk çeyrekte 2020 ilk çeyreğinde Teknosa'nın gelir tablosundan başlayalım ilk olarak. Teknosa'nın cirosu 1 milyar 48 milyon iken bu sene 1 milyar 461 milyonluk bir ciroya ulaşmış. Burada %39'luk bir artış var. Bu artış oranı güzel bir artış oranı. Yani hem enflasyon üzerinde bir artış oranı. Tabii teknolojik aletlerde fiyat artışları da oldu. Döviz kurundaki gelişmeden dolayı da fiyat artışları oldu. Bunları da düşündüğümüzde yine de %30'luk oran iyi bir oran olduğunu söyleyebiliriz. Baktığımızda maliyetlere ise maliyetler 874 milyondan 1 milyar 209 milyona çıkmış. Burada da %38'lik bir artış var. Hemen hemen ikisinin birbirine paralel olduğunu görüyoruz. Sadece satış fiyatları bir tık daha yukarıda kalmış ve bu da ne olacaktır? Brüt kâra daha olumlu yansıyacaktır. Brüt kâr rakamına baktığımızda burada 173 milyondan 251 milyona %45'lik bir artış olduğunu görüyoruz. Bu da oldukça güzel bir artış rakamı sağlanmış, yakalanmış. Bunu da pozitif olarak değerlendirebiliriz. Şimdilik şuradaki 3 kalemde oldukça pozitif diye düşünebiliriz. Genel yönetim giderleri %5'lik bir artış var burada. Oldukça düşük bir artış oranı. Bu da güzel. Pazarlama giderlerinde yine 127 milyondan 137 milyona %8'lik de burada bir artış var. Bu iki tane artış oranı da düşük bir seviyede kaldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunlar da olumlu diye bakabiliriz. FAVÖK kaleminde ise buradaki artış dikkat çekici. 60 milyondan 129 milyona yükselen bir FAVÖK var. EBITDA rakamı var. Yani faiz, amortisman, vergi öncesi kar rakamı var. %116'lık bir artış var. Bu artış oranı da şirketin yaptığı faaliyetler açısından oldukça iyi bir rakam olarak dikkat çeken bir oran. Esas faaliyetlerden diğer gelir ve gider kalemleri zaten bu şirketin düşük rakamlardı. Burada 6 milyonluk gelir 12 milyona çıkmış. %92'lik bir artış var. Ancak şurada esas faaliyetlerden diğer giderler kaleminde 25 milyondan 50 milyona bir artış var. Bu da ne olacaktır? Net karı biraz baskılayan bir unsur olarak açığa çıkmış. %103'lük bir artış var bu kalemde. Burada yüksek bir gider yazılmış. Şirketin esas faaliyet karına baktığımızda ise geçtiğimiz yıl 11.7 milyondan bu yıl 59 milyona çıktığını görüyoruz. %403'lük bir artış var. Esas faaliyetlerinden şirketin ciddi oranda karını artırması pozitif olarak yansıyacaktır. Tabii bu şirket neden bu zamana kadar iyi kar açıklamıyordu? Zaten bunun sebebi finansman giderleriydi. Ciddi bir mali yapısında biraz sıkıntılar vardı şirketin. Net borç rakamı çok yüksekti. Finansal borç rakamları çok yüksekti. Ve finansal borçların da doğal olarak ne oluyordu? Finansman giderleri oluyordu. Şirket yine finansman gideri yazmaya devam ediyor. Bu çeyrekte de bakın. Geçtiğimiz yıl ilk çeyrekte 49 milyon olan finansman gideri bu çeyrekte 59 milyon. %20'lik bir artışla 59 milyon seviyesine gelmiş. Aslında şirket esas faaliyetlerinden ciddi oranda kar yapmış olmasına rağmen finansman giderleri yüzünden ne oldu? Bu karın eridiğini göreceğiz. Net kâra baktığımızda Bu şirket şu anda 2.3 milyonluk bir net kar rakamı yazdı. Yani şirketin bakın burada faaliyetleri aslında iyi. Bir sıkıntı yok. Brüt kar rakamı güzel. 251 milyon, FAVÖK 129 milyon. Çok ciddi bir oran. Güzel rakamlar. Esas faaliyet karı 59 milyon. Fakat geldiğimiz zaman finansman gideri yüzünden ne olmuş? Bu kar erimiş ve geriye 2.3 milyon bir kar kalmış. Bu açıdan baktığımızda net dönem karının bu kadar azalmış olması olumsuz bir durum. Fakat geçtiğimiz yıl aynı çeyrekte 30.9 milyon şirket zarar etmişti. Bu zarardan bu kâra geçtiği için bunu pozitif olarak düşünebiliriz. Burada da Teknosa özelinde önemli bir husus daha var. Şirket şu anda bir bedelli sermaye artırım sürecinde. Buradan yaklaşık 273 milyonluk bir nakit girişi sağlayacak şirket. Ve bunun da maliyeti yüksek olan, yani faiz oranı yüksek olan borçlardan başlayarak finansal borçları kapatmakta kullanacağını söylemişti. Bu da ne olacaktır? Şirketin borç rakamlarını, finansal borçlarını azaltacağı için önümüzdeki çeyreklerde özellikle 3. çeyrek ve 4. çeyreğe yansıyacak bu finansman giderlerinin ciddi oranda azalacağını göreceğiz. Bu da ne olacaktır? Tabii ki şirketin yaptığı esas faaliyet karlarının yaptığı net kâra da yansımasını ne yapmış olacağız? Biz bu sayede görmeye başlamış olacağız. O yüzden bu bedelli sermaye artırımı şirketin mali yapısını ciddi oranda düzeltecektir diye söyleyebiliriz. Biraz bilanço kalemlerine bakalım. Şirketin aktiflerine, varlıklarına baktığımızda nakit ve benzerlerinin 48 milyondan 29 milyona geldiğini görüyoruz. Tabi burada bir yıllık buna bakmak çok doğru olmayacaktır. Bir önceki dönemle kıyaslamak daha iyi olacaktır. O yüzden şuradan bakalım. Bilanço kalemi üzerinden bakalım. Geçtiğimiz dönemde ciddi bir nakiti vardı. Bu 29 milyona inmiş durumda şu anda. Ticari alacaklar kalemi hemen hemen stabil kalmış. Şirketin stoklarında ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Burada 190 milyonluk yaklaşık bir stok artışı olmuş. Şirketin bakın nakitlerinde ciddi bir erime var şirketin. Son çeyrekte 2020 yılı sonunda 392 milyon bir nakit vardı. Şu an 30 milyona düşmüş. Burada yaklaşık 360 milyonluk bir erime var. Bu erime nereye gitmiş? Baktığımız zaman bunun 1 milyarlık yaklaşık stokların 1.24 milyara çıktığını görüyoruz. Burada yaklaşık 190 milyonluk bir artış var. Yani bu nakitlerin aslında varlıklardan buraya da kaydını ne yapabiliriz? Buradan görebiliriz diye düşünmemiz lazım. Çünkü toplam dönem varlıklarda baktığımızda o kadar ciddi erime yok. 1.56 milyardan 1.40 milyara inmiş. Burada 160 milyonluk bir iniş var dönem varlıklarda. Burada nakitlerdeki erimiş ve stoklarda da buna karşın bir artış olmuş. Biraz dengelemiş diye düşünebiliriz. Duran varlık kalemlerine baktığımızda 395, 392 hemen hemen aynı olduğunu görüyoruz burada. Şirketin kaynaklarına bir bakalım, borçlarına bir bakalım. Baktığımızda kısa vadeli borçlar 370'ten 340'a inmiş. Burada hala bir iniş var. Bu olumlu olarak düşünebiliriz. Aşağıya gelelim, uzun vadeli borçlara bir bakalım. 168'den 154'e inmiş. Burada da yine var bir aşağı doğru iniş var. Yani şirketin aslında finansal borçlarının bu çeyrekte de azalmaya devam ettiğini ne yapıyoruz? Biz bu tablolardan görebiliriz aslında.
Bir çeyreklik gelir tablosuna bakıp tekrardan özet rapora devam edeceğiz. Çeyreklik gelir tablosuna şu yüzden bakıyoruz. Bize gelen finansal raporlarda gelir tablosunda hep neyi görüyoruz biz? 2021 ile 2020'nin aynı döneminin kıyaslamasını, yani bir yıl önceki aynı dönemi. Bunu incelerken şirketlerin tabii ki mevsimsellik etkileri neden ne yapmamız lazım? Göz önünde bulundurmamız lazım. Örneğin bakalım. 2018 yılı son çeyrek 859 milyonken 2019 ilk çeyrek 840. Bakın ilk çeyreklerde ne olmuş? Zaten hasılat hep düşmüş. 2019'a geliyoruz, son çeyrek 1.25 milyar. 2020 ilk çeyrek yine 1 milyara inmiş. Yani hasılatlarda aslında biz ilk çeyreğin şirket açısından daha kötü olduğunu ne yapıyoruz? Görebiliyoruz aslında. Geçtiğimiz yıl ikinci çeyrekte bir pandeminin de etkisi vardı. Ama mesela 2019'a baktığımızda bakın en kötü performans ilk çeyrekte olmuş. Veya da 2018'e doğru geldiğimizde o yok şu anda burada. Yine onda da en kötü performans yanlış hatırlamıyorsam ilk çeyrekteydi. Yani bu şirketin ilk çeyrek performansı genelde düşük. O yüzden geçtiğimiz çeyrekte 1.93 milyarlık satış vardı. Bunun 1.46 milyara düşmüş olması aslında beklenilen bir durumdu. Buradaki ciddi bir azalışı çok olumsuz olarak değerlendirmemek gerekir diye düşünüyorum. Baktığımız zaman çünkü 338 milyarlık bir brüt kar vardı. O da 251 milyara düştü. İkinci ve üçüncü çeyrek bu Teknosa için de daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Esas faaliyet karında yine bakın bir önceki çeyreğe göre 146 milyondan 59 milyona ciddi bir düşüş olduğunu görüyoruz. Bir önceki çeyreğe kıyasladığımızda aslında hemen hemen tüm rakamlarda olumsuzlara doğru bir gidiş olduğunu görüyoruz. Çünkü bir önceki çeyrek ciddi bir net dönem karı da elde etmişti şirket. Bu dönemde o karı da azaldığını gördük. O yüzden bunu özellikle tekrardan göstermek istedim. Şimdi tekrardan burada özet rapora baktığımızda burada şirketin borçluluk rakamlarına tekrardan bakmak istiyorum. Özellikle finansal borçlara bakmak istiyoruz. Kısa vadeli finansal borçlara baktığımızda bu bizim için neden önemli finansal borçlar? Çünkü şirketin mali açıdan yük getiren borçlar genelde finansal borçlardır. Bunların bir faiz yükü vardır. Buraya baktığımızda bakın bir önceki çeyrek 468 milyon, yani 2020 yılı sonunda 468 milyon olan finansal borç 452 milyon. 16 milyonluk bir azalış var kısa vadeli finansal borçlarda. Uzun vadeli borçlara baktığımızda da yine 168 milyondan burada da 154 milyona düştüğünü görüyoruz. Hatta burada bakın geçtiğimiz senenin en başından itibaren borç grafiğindeki ciddi olarak azalmayı da ne yapabiliriz? Çok rahatlıkla görebiliriz. 231 milyondan başlamış geçtiğimiz yıl aynı dönem. 208, 188, 168 derken bu dönemde de 154'e gelmiş. Yani şirketin finansal borçlarında ciddi oranda bir azalma trendi olduğunu biz buradan rahatlıkla görebiliyoruz. Ve bedelli sermaye artırımı sonrasında da bunların yine büyük bir kısmı kapatılacak. Şirket bunu beyan etmişti. O yüzden bedelli sermaye artırımı tamamlandıktan sonra sağlanacak nakit girişi ve bunların finansal borçları kapatmasından sonra şirketin mali yapısı daha kuvvetlenecektir.
Şirketin öz sermayesi artıya geçecek. Bakın burada baktığımızda şirketin öz sermayesinin biz hala ekside olduğunu görüyoruz. Öz kaynaklar, ana ortaklığa ait öz kaynaklar eksi 163 milyon. Burada da bir toparlanma vardı geçtiğimiz seneden itibaren buraya baktığımızda. Ancak bu işte 273 milyonluk nakit giriş sağlanacağı için şirkete bedelli sermaye artırımıyla ikinci çeyrek sonunda biz bu rakamın ne olduğunu, artıya geçtiğini göreceğiz. Yani şirketin öz kaynakları da bu sayede artıya geçmiş olacak ve mali yapısı da ciddi oranda toparlanmış olacak Teknosa'nın diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi aşağıya doğru tekrardan bir gelip rakamlara bakalım. En son rasyolara bakacağız. Bu şirketlerde mali yapısından sıkıntı olduğunu düşündüğümüz, borçluluk oranı yüksek olan şirketlerde bakılan oranlar likidite oranlarıdır. Likidite oranları bu şirket için kötü olduğunu görüyoruz zaten. Bakın cari oran 0.78. Bu istediğimiz seviyenin aslında altında. Ama bir önceki yıla göre ne olmuş? Burada da bir toparlanma olmuş. Fakat asit test likidite oranına baktığımızda mesela bu oranın 0.09. Yani stoklar düştükten sonra kalan şirketin nakit ve benzerleriyle alacaklarının önümüzdeki bir yıl içerisindeki yükümlülükleri karşılama oranı sadece 0.09. Burada çok ciddi bir düşüş olduğunu görüyoruz. Fakat az önceki söylediğim gibi bedelli sermaye artırım süreci ve bu şirketin şu anda nakit yaratma konusunda bir sıkıntısı olmaması sebebiyle bu oranı da görmezden gelebiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki bunu tüm şirketlerin özelinde değerlendirmek lazım. Yani bu şirket bu borçlarını ödeyebilir mi diye. Bu oranlar, buradaki cari oran, asit test oranı ve nakit oranı bize aslında bunlara dikkat edin. Bu şirketi dikkatli bir şekilde mali yapısını inceleyin diye de bize ne yapıyor? Bir önden uyarı vermiş oluyor diye bu oranlara o şekilde de bakabiliriz. Şurada karlılık oranlarına bir bakmak istiyorum. Bakın brüt kar marjında geçtiğimiz yıla göre bir artış olduğunu görüyoruz. %16.5'ten %17.2'ye. FAVÖK marjında 5.73'ten 8.87'ye. Özellikle bu çeyrekte yakaladığı FAVÖK marjı şirketin son yıllarda yakaladığı en yüksek FAVÖK marjıydı. %8.87. Bu oldukça pozitif bir durum. Önümüzdeki çeyreklerde bunu devam ettirirse şirketin güzel karlar yapmaya başladığını görebiliriz. Net kar marjında ise %0.16 ama böyle bir şirket için ben net kar marjına bakmayı çok doğru bulmam. Çünkü yüksek oranda finansman gideri yazıyor. Bu da bizim aslında şirketin ne kadar kar potansiyeli var onu görmemizi engelliyor. O yüzden burada FAVÖK marjı ile brüt kar marjına bakarsak bizler için daha doğru sonuç olacaktır diye söyleyebilirim. Büyüme oranlarına baktığımızda yıllık büyüme, satış büyümesi gördüğünüz gibi %39'luk bir büyüme var. Bu da güzel bir orandı diye düşünebiliriz. Şimdi bu şirketin rasyolarına baktığımızda şu anda bedelli sermaye artırım sürecinde olduğu için hangi uygulamaya bakarsanız bakın, ben birkaç tane uygulamaya baktım. Rasyolar hep yanlış gösteriliyor. O yüzden şu anda bu şirketin ödenmiş sermayesi 110 milyon diyor. Doğru, bedelli sermaye artırım süresinden önce. Fakat bu oran değişecek. Ancak bunun üzerinden yeni hisse fiyatıyla, hisse fiyatı kaç? Kapanış fiyatı 6.86. 6.86 ile Şirketin piyasa değeri hesaplanırsa ne olacaktır? Yanlış bir değer bulacaktır. Yani bu şirketin şu andaki piyasa değeri 754 milyon değil. Birçok yerde bu şekilde gösteriliyor. Bu yanlış bir gösterimdir. Biz bu hisse fiyatıyla yeni oluşacak sermayeyi çarpmamız lazım. Yeni oluşacak sermayeyi çarptığımızda yaklaşık 200 milyona yakın onu çarptığımızda aslında şirketin şu anki piyasa değerinin 1.3 milyara yakın bir değer olduğunu söyleyebilirim. Ama tabii kafadan yaptım bu hesaplamayı, yanlış olabilir. Şu anda anlık yaptık. Piyasa değeri yanlış bulunduğu için buradaki rasyoların da tamamı ne olacaktır? Yanlış olacaktır. Çünkü net borç rakamı 577 milyon. Bu doğru bir rakam. Piyasa değerinin üstüne bunu eklediğimizde firma değerini bulacağız ama piyasa değeri yanlış olduğu için firma değeri de yanlış gösteriliyor. O yanlış olduğu için tabii buradaki FK oranı, FD FAVÖK oranı, FD satışlar oranı vesaire buradaki rasyoların tamamı şu anda yanlış diyebiliriz. Diğer uygulamaların da çoğunda bu yanlış gösteriliyor. Biz bunu şirketin sermaye artırımından sonra ödenmiş sermayesi ne kadar olacak? Onu bulduğumuzda şu anda tam olarak hatırlamıyorum ben, şu anda aklımda kalmamış. Şöyle bir şey yapabiliriz. 273 milyon nakit girişi sağlayacak dedik şirket. 273 milyon nakit girişi sağlayacağı için 273'e bölersek yaklaşık evet 91 milyon sermaye artıracaktı. Doğru. 110 ile topladığımızda şirketin sermayesi 201 milyon olacak. 200 milyon diyelim çarpı 6.86 dersek şirketin aslında biz şu anki piyasa değerini buluruz. Demek ki şirketin şu anki piyasa değeri 1 milyar 378 milyon. Şu anda Teknosa'nın piyasa değeri 1 milyar 378 milyon. Yapacağımız hesaplamaları buna göre yapmamız lazım. Yani firma değerini bulmak istesek bunun üstüne net borcu eklediğimizde ne yapacağız? Şirketin firma değeri de şu anda 1 milyar 955 milyon olarak bulabiliriz. Buradaki FD FAVÖK rakamı ona göre bakabiliriz, bulabiliriz. Mesela şimdi şirketin firma değeri bu dedik. Şirketin FD FAVÖK rakamını biz biliyoruz. Bakalım şuradan gelir tablosuna. İlk çeyrekte ne kadar bir FAVÖK elde etti bu şirket? 129 milyon. Bakın bu çok ciddi bir oran. Bunu takip ettiğinde geçtiğimiz yıl toplamda 470 milyonluk bir FAVÖK oluşturmuştu. Bu sene bu rakamı çok ciddi olarak geçeceğini rahatlıkla görebiliriz. 600 milyona yakın bir FAVÖK bekliyorum ben mesela en az. Böldüğümüzde bakın 600'e böldüğümüzde ne olacaktır? Aslında biz şunu diyoruz. Bu şirketin şu anda beklenen FD FAVÖK oranı 3.25 diyebiliriz. Bu da oldukça cazip bir orandır. Teknosa için o yüzden ben daha önce de olumlu konuşmuştum Teknosa ile ilgili. Fakat Teknosa değer kaybetti. Bu bedelli sermaye artırım sürecinde de ciddi oranda değer kaybetti. Olumsuz yönde etkiledi bedelli sermaye artırım süreci. Yani borsanın değer kaybının dışında Teknosa ekstra endekse göre de negatif bir seyir izledi. Fakat şu anki geldiğimiz seviyede artık 6.86 fiyat ile konuşursak bölündükten sonraki yeni fiyatıyla ben bu şirketin önünün artık açık olduğunu ve önümüzdeki çeyreklerde mali yapısı güçleneceği için, öz kaynakları artıya geçeceği için ve daha güzel karlar yazacağını düşündüğüm için 2020 yılından da daha iyi bir yıl geçireceğini beklediğim için Teknosa için pozitif bakıyorum. Pazar yeri projesini açıkladı geçtiğimiz günlerde de. Artık kendi internet sitesi üzerinden pazar yeri ile ilgili bir çalışmalar yapacak. N11 vesaire gibi şeklinde benzer bir çalışmalar yapacak. Bunun da ben şirket için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü artık çağımız teknoloji çağı. Satışların çoğu internete kaydı. Bunun da bir pozitif etkisi olacağını düşünüyorum önümüzdeki birkaç yıl içerisinde.
Ve bu fiyatın artık ben Teknosa için gerçekten cazip olduğuna inanıyorum. Ve bundan sonraki önümüzdeki 12 ayda endeksin gerçekten üzerinde bir performans göstermesini beklerim diyebilirim. 6.86 fiyatı itibariyle hatta endekse göre oldukça da pozitif ayrışacağını düşünüyorum Teknosa'nın diye söyleyebilirim. Şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim.